Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Didem'in diziden ayrılmasını isteyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Son bölümde Halil, bebeğinin öldüğünü öğrenip büyük bir üzüntü yaşadı. En büyük desteği ise Zeynep verecek. Didem'in artık kozu kalmamış ve onun için yolun sonu görünüyor. Halil ve Zeynep'in kavuşması sonunda gerçekleşecek. Fikret'in gerçekleri öğrenmesi Zeynep'i rahatlatacak, ancak kısa süre içinde Fikret büyük bir hata yapacak. Bu hata sonucunda dizimize sürpriz bir isim ağır şekilde yaralanacak. İşte o andan itibaren aksiyon hızlanacak. Ayrıca, dizimize yeni bir düşman dahil olacak ve senaryo daha da hızlanacak. Mayıs sonunda sezon finali yapacak olan dizinin yeni sezonda devam edip etmeyeceği ise henüz netleşmedi. Gelişmeler olduğunda bunu bir video ile duyuracağım. Didem ise sezon finalinde diziden ayrılacak. Halil ve Zeynep arasına kimse girmeyecek. Ayrıca Zeynep'in hamile kalabilmesi için bir mucize gerçekleşecek. Ters köşe sahneleri hızlanacak. Kısa süre içinde pusuya düşen Halil İbrahim, taş üstünde taş bırakmayacak ve düşmanlarını büyük bir bozguna uğratacak. Zeynep ise Halil'e olan kıskançlığından dolayı bir hamle yapacak ve Didem çok şaşıracak. Hudutsuz Sevda analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa süre içinde karşınızda olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.